Arif abi, 140 mı yiyeceğim? 140.
Ayağı kaydı.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil. O aşar onu.
Nazar işte. Şu bir de hep ayakları kayıyor ya.
Aşar onu, aşar.
Of ya.
Aşar onu, geçer.
Hocam. Samet hocam. Samet hocam.
Geçer onu. Geçer onu. Ben sana ne diyorum? Geçecek diyorum. Alır. 53 mü? Öteki çocuk durdu. Daha da iyi yapardı da yapamadı. Bitti.
55.
Düştü çünkü ya. Atlayamadı ki.
Birinci değil.